Kamuoyunda uçak gemisi olarak da bilinen Türkiye'nin ilk çok maksatlı amfibi hücum gemisi T C G Anadolu'nun inşasında sona yaklaşıldı. iki bin on dört yılında proje hazırlık çalışmaları başlayan gemi geçtiğimiz yıl suya indirilmişti. T C G Anadolu'nun ana tahrik ve sevk sistem entegrasyonunun tamamlanmasının ardından liman kabul testleri de Temmuz ayında start aldı. T C G Anadolu'nun tasarımında İspanyol donanmasına ait Juan Carlos gemisi örnek alındı. Burada Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın istekleri doğrultusunda bazı revizeler yapıldı. T C G Anadolu tamamlandığında Türk Deniz Kuvvetleri'nin amiral gemisi ve aynı zamanda Türk donanma tarihinin en büyük savaş platformu olacak. Dikey iniş ve kısa mesafede kalkış yapabilen uçakların da konuşlanabileceği T C G Anadolu'da ilk etapta çeşitli boyutlarda ve kabiliyetlerde silahlı ve silahsız hava araçlarının gemi üzerinde konuşlandırılması planlanıyor. Nisan iki bin on altıda İstanbul Sedef Tersanesi'nde inşasına başlanan T C G Anadolu ilk olarak Mayıs iki bin on dokuzda yüzdürüldü. Daha sonra sevk sistemi montajlarının yapılması için havuza alındı. Bu yıl Şubat ayında ana tahrik ve sevk sistem entegrasyonunun tamamlanmasının ardından tekrar yüzdürülen geminin bir Temmuz iki bin yirmide liman kabul testleri başladı. Liman ve deniz testleri tamamlandıktan sonra T C G Anadolu'nun gelecek yıl Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmesi planlanıyor. T C G Anadolu tamamlandığında bir amfibi taburla gerekli muharebe ve lojistik araçlarını ana üs desteği olmadan kriz bölgelerine taşıyabilecek. Gemi, taşıyacağı çıkarma araçlarıyla çıkarma operasyonlarına katılabilecek. T C G Anadolu, geniş uçuş güvertesiyle helikopterler ve dikey iniş kalkış yapabilen nakliye ve savaş uçaklarının konuşlanmasına da olanak sağlayacak. Türkiye Cumhuriyeti, T C G Anadolu uçak ve amfibi saldırı gemisi ile bölgesel güç aktarım kabiliyetini orta ölçekli küresel güç aktarımına çevirebilecek. Ameliyathane, röntgen, diş tedavi, enfeksiyon ve yoğun bakım bölümleriyle bine yakın kişiye tıbbi destek verebilecek bir hastaneye de sahip olacak olan T C G Anadolu, insani yardım operasyonlarında hastane gemisi olarak da görev yapabilecek. Tam yüklü deplasmanda yirmi yedi bin dört yüz otuz altı ton ağırlıkta ve iki yüz otuz iki metre boyunda inşa edilen çok maksatlı amfibi hücum gemisi T C G Anadolu, hem silahlı kuvvetlerimizin envanterinde hem de donanma tarihimizde yer alan en büyük savaş gemisi olacak. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin deniz aşırı askeri harekat ve insani yardım operasyonu kabiliyetlerini artıracak olan T C G Anadolu, iki yüz otuz iki metre uzunluğa ve otuz iki metre genişliğe sahip. Yüksekliği elli sekiz metre olan geminin bin dört yüz on metrekarelik ağır araç güvertesi bulunuyor. Ağır araç güvertesinin esas fonksiyonu tank gibi ağır ve paletli araçları taşımak. Ancak bu güverteye lastikli araç ve konteynerler de depolanabiliyor. T C G Anadolu bu alanda on üç adet tank taşıyabilecek.
Ayrıca gemide bin yüz altmış beş metrekare gemi havuzu bulunacak. Bu havuzda iki adet hava yastıklı çıkartma aracı ve dört adet mekanize çıkartma aracı taşınabilecek. Havuzdaki çıkartma araçlarının gemiden çıkması için havuzun belli oranda su ile dolması, yani geminin seyir draftından hücum draftına geçmesi gerekiyor. Bu işlem yüz yirmi dakika sürüyor. Hücum draftından tekrar seyir draftına geçmekse yüz elli dakikalık bir zaman alıyor. Uçuş güvertesinin alt kısmında bulunan bin sekiz yüz seksen metrekarelik hafif araç güvertesi ise zırhlı amfibi araç ve Z P T gibi tekerlekli araçlarla konteyner depolaması için uygun bir alan olacak. Bu alanda toplam yirmi yedi adet zırhlı amfibi araç taşınabilecek. Gemide ayrıca altı iniş alanı ve uçuş rampasına sahip beş bin dört yüz kırk metrekare uçuş güvertesi ve dokuz yüz metrekare hangar yer alıyor. Gemi, görev grup gereksinimlerine bağlı olarak dikey iniş kalkış yapabilen altı adet savaş uçağı, dört atak helikopteri, sekiz orta yük nakliye helikopteri, iki Seahawk genel maksat helikopteri ve iki insansız hava aracı gibi otuz adet hava aracını taşıyabilme kapasitesine sahip. Taşıma kapasitesinin yanı sıra bu araçlar için gerekli altyapı ve orta seviye bakım ihtiyaçları da gemide karşılanabilecek. T C G Anadolu'nun komuta kontrol, iletişim, bilgisayar, istihbarat ve silah sistemleri Aselsan HAVELSAN iş ortaklığı tarafından tedarik ediliyor. Gemide kullanılacak savaş yönetim sistemi, radar elektronik taarruz ve karşı tedbir sistemlerini içeren elektronik harp suiti, kızılötesi iz takip sistemi, elektrooptik direktör, torpido karşı aldatma sistemi gibi sistemler milli olarak geliştirilirken test ve denemeleri tamamlanan tüm sistemlerin entegrasyon ve montajları başladı. Deniz Elektronik Harp Suiti, merkezi yönetim, elektronik destek, lazer ikaz, savaş yönetimi, kızılötesi takip sistemleri, radarlar ve diğer gemiler üzerinden aldığı tehdit verilerini füzyon algoritmaları da kullanarak işliyor. Bu işlemlerin ardından tehditlere karşı dekoy atım ve elektronik taarruz sistemleriyle oluşturulabilecek en etkin fonksiyonel imha yöntemlerine karar veriyor ve bunları uyguluyor. Deniz Elektronik Harp Suiti bu özellikleriyle dünyada bir ilk olma özelliği taşıyor. Deniz Elektronik Harp Suiti ile geminin başta güdümlü mermiler olmak üzere birçok tehdide karşı fonksiyonel olarak korunması amaçlanıyor. Deniz kabul testlerinin ardından Elektronik Harp Suiti'nin teslimatı da tamamlanacak. Yaklaşık bir milyar iki yüz elli milyon euroya mal olacak olan T C G Anadolu'nun Deniz Kuvvetleri envanterinde kırk yıl görev yapması planlanıyor. T C G Anadolu'nun hizmete girmesiyle ileri bölgelerde varlık göstermek için denizde üstlenme ve güç intikali gibi önemli stratejik kabiliyetler belli ölçüde elde edilecek. Türk Deniz Kuvvetleri, orta uzun vadede hava savunma muhripleri gibi diğer unsurların da envantere girmesiyle basamak atlayarak küresel güç aktarım kabiliyetine sahip deniz kuvveti haline gelebilecek.
Ayrıca kazanılacak yeteneklerle Türkiye, NATO ve Birleşmiş Milletler gibi çok uluslu ittifaklar kapsamında oluşturulacak donanma gruplarında komuta kontrol görevi icra edebilecek ve bu sayede uluslararası arenada daha fazla söz sahibi olma imkanına kavuşacak. Uçak ve amfibi saldırı gemileriyle Türk Deniz Kuvvetleri'nin anavatandan uzak coğrafyalarda hareket yetenekleri kazanması, ülkemizin dış politikasının şekillendirilmesinde karar vericilerin elindeki seçenekleri de artıracak. T C G Anadolu'nun özelliklerine benzer şekilde T G C Trakya isimli ikinci bir uçak ve amfibi saldırı gemisinin inşası da değerlendiriliyor. Böylece harekat yarıçapı geniş, bağlı olduğu ittifaklarda etkin, güçlü ve modern bir deniz kuvvetleri, Türkiye'nin askeri ve politik hedeflerinin gerçekleştirilmesinde önemli bir kuvvet çarpanı olmaya devam edecek.